Herkese merhaba. Alienozi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz biraz özel bir video. Birkaç arkadaşım yeniden ya da yeniden demek daha doğru değil de yeni Linux'a başladıkları için bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. Bu videomuzda Linux terminalinde Bash kabuğunu nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle bazı terimlerle başlayalım. Shell ya da Türkçesi kabuk, Unix veya benzeri yani Linux, macOS gibi işletim sistemlerinde bir insanın bilgisayarla konuşmasına yardım eden arabulucu program. Ve biz Shell'e genelde terminal yoluyla erişebiliriz. Terminal insanlar olarak Shell ile iletişime geçmemize yarayan, girdi ve çıktı alabilip alıp vermemize yarayan bir program. Şimdi eğer düşünecek olursak Linux her yerde. Büyük ihtimalle ilk kez Linux kullanmıyorsunuz. Linux sunucularda çok kullanılıyor. Ve mesela Linux'a benzeyen Unix benzeri OpenBSD macOS'in tabanını oluşturuyor ve aslında PlayStation 4 gibi yaygın şeylerde de taban işletim sistemi olarak kullanılıyor. Öncelikle başlayalım hemen. Terminal nasıl açacağız arkadaşlar? Eğer Ubuntu kullanıyorsanız ve yeniden yüklediyseniz, ben normalde Ubuntu kullanmıyorum. Ve Window Manager GNOME şu an. Ekranda gördüğünüz GNOME. Ben normalde i3 kullanıyorum ama arkadaşlarım Ubuntu kullandıkları için GNOME kullanıyorlar ve bunu da göstermeyi doğru buldum. Eğer hiçbir değişiklik yapmadıysanız Ctrl Alt T ile terminal açabiliyorsunuz. Ben bunu Alt Enter tuşuna aldım, kombinasyonunu aldım çünkü daha kolay buluyorum. Bir terminal açıldı. Şu an benim kullandığım kabuk, öğreteceğim kabuktan birazcık daha farklı. Benim kullandığım kabuk hemen neymiş söyleyelim. Fish adlı bir kabuk. Böyle renkli, eğlenceli, komik, güzel bir kabuk. Ama hemen 5'e geçelim. Ops, yanlış oldu. 5'e geçtik. Evet. 5'i ilk açtığınız zaman bu şekilde gözükecek. Yazıyı birazcık daha büyütebilirsem. Evet, büyüttüm, birazcık daha iyi görülebilir belki şimdi. Evet, gayet güzel. Ekranınıza sığdıralım. Şimdi ekranda ne görüyoruz? Açılan terminal şu an Bash, yani Bourne Again Shell kabuğu. Ekranda gördüğümüz yeşil yazı ve bir tilde var. Tilde bu.
Tildenin yanında da dolar sembolü var. Bu yazıyı bir analiz edelim. Şimdi önce kullanıcı adı, yani şu an aktif olarak terminali kullanan kullanıcının adı. Benim adım Kiwami. At burada anlamında. Kiwami ThinkPad P1 Gen 2. Bu benim makinemin ismi. Bu illa böyle olmak zorunda değil ama genelde buna benzer ya da karışık HP ABCD 867 F2 gibi bir şeyler yazar. Tilde bulunduğum yer mavi renkte gösteriyor ve dolar. Tilde bulunduğum yer demiştik. Dolar ise normal kullanıcı olarak shell'i kullandığımı anlamına geliyor. Mesela normal kullanıcı olmayalım. Hemen parolamı giriyorum. Gördüğünüz gibi bulunduğum gene benzer bir yapı. Bulunduğum yer ve bu sefer bir diyez ya da kare ya da hashtag görüyorsunuz. Bu yani admin olarak olduğumuzu gösterir. Bundan çıkış yapalım. Admin olmak iyi bir şey değil. Güvenlik hataları olabilir. Admin olmayın gerekmedikçe. Başta gösterdiğim gibi shell tipini görmek istersek echo dolar işareti büyük harflerle shell yazarız ve bize shell'imizi söyler. Burada mesela bahsedebilirsek clear clear yazarak ekranı temizleyebilirsiniz. Ya da mesela ekrana bir şeyler yazdıralım. Ha, Neofetch yokmuş. Bir şeyler yazdırmış olduk. Hala bir şeyler daha yazalım. Bunu temizlemek için ya da kısa yol Ctrl L'ye basabilirsiniz. Temizler. Devam edelim. Diyelim bir komut yazmak istiyoruz. Mesela sudo bilmem ne bilmem ne. Eğer tab'e basarsak bize bir uyarı gelir ve neyle tamamlamak istediğini, neyle tamamlayabileceğini söyler mesela. Mesela ls dedim, d dedim, tab'e basıyorum. Burada tamamlayabileceği şeyleri söylüyor. Buradan kendim okuyup şey yapabiliyorum. Bana tamamlayabileceğim şeyleri gösterir. Diyelim bir program çalıştıracağız. Programdan çıkmak için Ctrl C'ye aynı anda basarız. Bir yukarı işareti C koyar ve bu da programı kapat anlamına geliyor. Bazı programlarda mesela top, şu anki programda Q'ya basarak da çıkabiliyorsunuz. E, bunun yanında diyelim bir şey kopyalamak istiyoruz. Kopyalayalım. Eğer grafik arayüzdesiniz, Sağ tık yapabilirsiniz ama bazı terminaller bunu istemiyor. O yüzden Ctrl Shift V yaparak yapıştırabilirsiniz ve seçtikten sonra eğer ya da ya böyle seçersiniz, grafik olarak kopyalarsınız ya da Ctrl Shift V'ye basarsınız, C'ye basarsanız kopyalar ve yapıştırır. Bunun dışında mesela bir şeyler yazdım, hata yaptım, başına dönmek istiyorum. Ctrl A'ya basarsam en başa döndürür. Bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz komutlarınızı. Ve şimdi ikinci önemli kısma geçelim. Dosya sistemi. Bilgisayarda dosyalara erişmek ve bunu düzenlemek, bu dosyaları düzenlememiz gerekiyor. Bilgisayarın amacı bu. Bunun için shell çok rahat ve hızlı bir yöntem. Bazı önemli ve kolay komutlara bakalım. Mesela en önemlilerinden biri Print Working Direction, PWD. İngilizce açılımı Print Working Direction ya da Türkçe'de şimdi bulunduğum klasör yerini ekrana yazdır demek. Bize de ekranda aslında tilde'de olduğumuz yerin tilde olduğunu söylemiştim ve bash'te tilde home slash kullanıcı adı, yani size özel olan home directory gösterecek. Windows'a da benzetirsek bu diyelim Windows yüklediğimiz yer C olsun. C 2 nokta users slash alien gibi kişisel ve kullanıcıya özel bir directory. Normalde terminal bize zaten bunu söyler ama bu directory argüman olarak başka bir programa vermek için kullanabiliriz. Mesela pwd yazdım. Bunu başka bir programa verdim. Mesela ne arasın? A'ları arasın, A'yı göstersin falan. Peki. Bir sonraki şeye bakalım. CD ya da İngilizce açılımı Change Directory demek. Yani bulunduğum yeri değiştir. CD yazıp bir directory yazarsak terminal bizim bulunduğumuz yeri yazdığımız programa söylediğimiz directory'e çevirir. Mesela cd desktop. Desktop'a geldim. Desktop'tan geri gitmek istiyorum diyelim mesela. Cd 2 nokta yazarım ve bu beni desktop'tan bir önceki klasörün üzerine çıkartır. Başka ne yapabiliriz? Mesela cd nokta slash, bu ne demek? Şu an bulunduğum klasörden desktop'a git yapabilirim. Ya da sadece cd yazarsam beni home directory'me atar. Mesela birazcık daha geriye gidelim. Home dışına çıkalım. Sistem dosyalarının olduğu yere gelelim. Buraya gelmemeniz lazım. Burası tehlikeli. Burada bir şey değiştirseniz sisteminizin açılmama, çalışmama olasılığı çok yüksek. Ne yapalım? Mesela directory'yi home Kiwami, yani benim klasörüm ve desktop'a çevirelim. Burada yaptığım şey slash'lar ile tam olarak yani nasıl desem kesin yolunu ifade ediyorum. Yani absolute path İngilizcesi. Kesin olarak buraya gitmesini istiyorum. Yani relatif hiçbir şey yok. Noktalarla alakası yok. Home'a geri döndüm. Bir sonraki bakabileceğimiz program ls. Sadece ls yazarsak ve enter'a basarsak bulunduğumuz yerde görünen gizli olmayan dosyaları ekrana yazdırır. Açılımı İngilizce list kelimesi, Türkçe listeleden geliyor. Şimdi komutlara argüman da verebiliyoruz Linux'ta. Çok iyi bir şey. Mesela ls üzerinden bir komut argümanı deneyelim. Ls kısa çizgi L yaptığım zaman aradaki boşluğu unutmayalım. Bana bir liste halinde dosyaları yazar. Tabi burada bu ne bunlar yani? Ne demek bu? 2, Kiwami, Kiwami, 4 bilmem ne. Nedir bu anlamıyoruz. Mesela L yaptık. Liste olarak, uzun listeleme olarak çağırdı programı. A diyelim. Normal şekilde çağırdı. Ekrana yazdı. Pardon. Ancak noktayla başlayan dosyaları da ekledi. Bunlar neredeydi? Bir sürü dosya geldi. Bu bir sürü noktayla başlayan dosyaları görüyorsunuz. Linux'ta bir dosyayı gizlemek istersek başına nokta koymamız yeterli. Şimdi mesela hem gizli dosyaları görmek istiyorum, hem A istiyorum, hem de liste olarak yazsın istiyorum. O zaman bu şekilde kısa çizgi A boşluk kısa çizgi L olarak çağırabilirim programı. Hem noktalı dosyaları görüyorum hem de liste halinde. Ama illa böyle iki tane kısa çizgi yapmak zorunda değilim. Ls yazıp L ve A dersem aynı şey ekrana yazılır. Bir daha görmek istersek bunu ls kısa çizgi L A gördüğünüz gibi aynı işlevi görüyor. Şimdi peki ben bu argümanları nereden biliyorum? Bunu anlatmayı nereden biliyorum? Cevabı ise çok kolay. Ls komutunun kullanım kılavuzuna bakıyorum. Evet, Linux'ta her program bir kullanım kılavuzuyla geliyor. Kullanıcı kılavuzuyla geliyor. Her ayrı olarak yeni yüklediğiniz programlarla veya yüklü gelen programlarla beraber geliyor. Kullanıcı kılavuzunda İngilizceden manual, yani manual, manual, manual'dan sadece man yazarak görebiliriz. Mesela ls hakkındaki kullanıcı kılavuzunu görelim. Ls man yazdım. Burada bana ls'in ne işe yaradığını, hangi argümanları kabul ettiğini ve bu argümanların ne yaptığını anlatıyor. Bunun yanında kullanımıyla alakalı örnekler de veriyor. Çok güzel bir şey bu. Bir sürü şeyi var görüyorsunuz.
Okuyabilirsiniz. Çıkış şeyini de söylüyor. Bug, copyright, see also, sonuna gelmişim. Q'ya basarak çıkıyorum. Ya da dediğim gibi Ctrl C ya da Q'ya basarak çıkabilirsiniz. Peki manual. Peki manual manual yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Manual'ın ne işe yaradığını anlatıyor bana. Okuyabilirsiniz. Okumanızı öneririm aslında. Çünkü manual'ı kullanmak, nasıl kullanacağını bilmek de önemli bir şey. Kullanıcı kılavuzunu okumayı bilmedikten sonra ne manası olur kullanıcı kılavuzunun diye sorayım size. Hemen bir sonraki komutumuza geçelim. Basit komutlardan touch. Dokun. Yeni bir dosya yap demek. Yeni boş bir dosya yap demek. Mesela peep yazarsam, touch peep yazarsam bana peep diye bir dosya yapacak. Bunu görmek için ne yapalım? Mesela ls yazalım. Gördüğümüz üzere peep diye bir dosya koymuş buraya benim için. Diyelim mesela peep diye bir yazı dosyası yapmak istedim. Peep.txt yazdım ve bana gene buralarda peep.txt diye bir dosya oluşturdu. Bu boş bir dosya. Mesela kaç boyutlu olduğunu öğrenmek için du komutunu kullanabilirim. Bunu bilmenize gerek yok. Gördüğünüz üzere 0. Yani 0 byte kaplıyor. Peep dosyası 0 byte kaplıyor. Bu nasıl oluyor? Sormayın. Partition table diye bir şey var. Orada bütün dosyalar yazılıyor. Değişik bir şey, şu an önemli değil. Mesela aynı şey do peep.txt için de geçerli. Gördüğünüz gibi 0 byte'lık bir dosya bu da. Du disk usage anlamına geliyor. Bunun bir de disk free diye bir şey var. Ne kadar boş alan var falan onu yazar. Tabii ki bir sürü değişik karmaşık şeylerle. Şimdi önemli değil. Tamam, dosyalarımızı yaptık. Mesela yeni bir klasör yapalım. Şimdi klasörle dosya farklı şeyler. Bunun için de mkdir yapıyoruz. Yani make directory. Yeni klasör yap anlamına geliyor. Make directory hello dediğim zaman bana hello adında bir klasör yapacak. Gördüğünüz üzere hello diye maviyle göstermiş burada. Bir klasör yaptı bize. Başka ne yapabiliriz? Nokta hello yapabiliriz. Bu sefer de gizli olduğu için göstermiyor. Ama mesela ls a dediğim zaman burada nokta hello gözüküyor. Gördüğünüz üzere gizli klasör de yapabiliyorum. Tamam, bu klasörleri yaptık.
Şimdi şöyle yapalım mesela. Yaptığımız peep ve peep.txt dosyalarını hello adlı klasöre taşıyalım. Bunun için cp ya da copy komutunu kullanacağız. Copy mesela peep'i nereye kopyalasın? Şimdi bir yol vermemiz gerekiyor. Şöyle verebilirim. Yani kesin yol olarak verebilirim ya da nokta dedim, slash dedim, bulunduğum klasörden hello adlı direktoriye kopyala dedim. Mesela bakalım kopyalamış mı? Peep orijinal burada duruyor. Ve hello'yu listele dediğim zaman içinde peep diye bir dosya görüyoruz. Demek ki kopyalamış. Şimdi şöyle yapalım. Bunu kopyaladık. Diğer peep.txt'yi de taşıyalım. Taşımak için de mv yani move yazmamız gerekiyor. Move peep.txt nokta slash, hatta bunu şeye taşıyalım. Gizli olana nokta hello. O, yanlış yazmışım. Virgül yerine nokta koymam gerekiyordu. Listeleyelim. Peep.txt ortalıkta yok. Şimdi kendimizi gizli klasöre koyalım. Cd dedik nokta hello. Şu an nokta hello'dayız. Listeledik ve peep.txt burada duruyor. Tamam, gayet güzel. Taşıdık. Şimdi bu dosyayı istemeyelim mesela. Bunu kaldırmak istiyoruz. Ne yapacağız? Bunun için remove ya da kaldır rm remove peep.txt dedim. Listeledim. Peep.txt diye bir şey yok. Boş şey yazdı. Tamam. Bir üst şeye gidelim. Şimdi bir üst şeye gidelim. Ve nokta hello'yu kaldıralım. Artık istemiyoruz diyelim. Rm nokta hello. Bunu kaldıramadım dedi. Neden? Çünkü bu bir klasör, dosya değil. Evet, kusura bakmayın, hard diskimde yer kalmamış. Hard diskim değil aslında. SSD'imde yer kalmamış. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Gördüğümüz üzere hello diye bir directory'miz var. Ve yanılmıyorsam nokta hello başka bir directory'miz var. Bunlar şimdi az önce hello'nun içindeki nokta hello'nun içindeki şeyi sildik. Yani boş bir klasör artık. Bunun için boş olduğu için rm directory, remove directory nokta hello diyebilirim ve oops, Artık .hello diye bir şey kalmadı. Ama hello adlı directory boş olmadığı için ve teker teker gidip silmek istemiyorsam içindeki şeyleri remove recursive suppress errors hello derim ve benim için siler. Artık hello diye bir klasör kalmadı. Ve aslında bugünlük göstermek istediğim şeyler bu kadardı. Ekstra olarak ne gösterebilirim size? Nasıl bir program yüklenir? Apt install neofetch. İlginç bir programdır. Şifremi sorar. Şifremi yazarım. Y'ye basar. Yüklerim. Ve bunu çağırmak için yine tab'a basarsak bana önerir. Neofetch dersem ekrana böyle şekilli yazı yazar. Kısacası bu kadar. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.